Bir liradan bir kuruş veremezken bin liradan nasıl vereceksin yani? Zengin olayım ben bunları yapacağım. Olduğunda kimseyi gözün görmüyor. Ben kazanırken benle miydi diyorsun. Vermek zor geliyor. Müslüman. Şimdi misal cebinde bir liran var yani. Ondan bir kuruş veremiyorsun. Bir liradan bir kuruş veremezken bin liradan nasıl vereceksin yani? Düşün bunu. Arkadaşlar konuşuyorlar. İki arkadaş birbirine diyor ki ya iki evin olsa birini bana verir misin? Feda olsun diyor. Arkadaş değil miyiz? Elbet biri senin diyor ya. Diyor iki araban olsa can kurban diyor. Biri senin diyor, al. Bin gez filan. İki gömleğin olsa diyor. İki tane gömleğin olsa birini olsa yok diyor. Vermem diyor. Fesubhanallah. Evi verdin, arabayı verdin, gömleği niye vermiyorsun? Ne iki evim var diyor, ne iki arabam, iki tane gömleğim var diyor. Olandan vermem, olmayanlar hep senin olsun yani. Şimdi olmayanlar Allah'ın yani. Cami yapar, medrese yapar, Kur'an kursu yapar, hacca gider gelir gönderir. Bir liranın bir kuruşunu versene camiye. O bir liranın bir kuruşunu hac için ayırsana bir kenara. Hani derler ya, bir adam yedisinde ne ise yetmişinde de odur. Sen şimdi nasıl o bir liradan kıyıp veremiyorsan bin liradan da veremeyeceksin. Yedinde olduğun gibisin yetmişinde de. Bir şey değişmeyecek. Öyleyse gel şehvet putuna kul olma.